Anadolu, Beşikler vermişim Nuh'a Salıncaklar, hamaklar Havva anan dünkü çocuk sayılır Anadoluyum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fıkaralıktan Ele güne karşı çıplak Üşür fidelerim, harmanım kesat Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin Atom güllerinin katmer açtığı Şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma. Bir başıma ve uzak, biliyor musun? Binlerce yıl sağılmışım, korkunç atlılarıyla parçalamışlar. Nazlı, seher sabah uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar, haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne Şah, ne Sultan. Göçüp gitmişler gölgesiz, Selam Etmişim Dostuma Ve Dayatmışım Görüyor musun? Nasıl Severim Bir Bilsen Kör Oğluyu Karayılanı Meçhul Askeri Sonra Pir Sultanı Ve Bedrettini Sonra Kalem Yazmaz Bir Nice Sevda Bir Bilsen Onlar Beni Nasıl Severdi Bir Bilsen Urfa'da Kurşun Atanı Minareden Barikattan Selvi dalından ölüme nasıl gülerdi Bilmeni mutlak isterim Duyuyor musun? Öyle yıkma kendini Öyle masum, öyle garip Nerede olursan ol içeride, dışarıda, derste, sırada Yürü üstüne üstüne Tükür yüzüne celladın Fırsatçının, fesatçının, hainin Dayan kitap ile Dayan diş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile, dayan, rüsva etme beni. Gör nasıl yeniden yaratılırım namuslu genç ellerinle, kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası, kaç bin yıllık hasretimin koncası, gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende. Anlıyor musun?